Dört hırsız sirkemiz çıkmıştır. Dört hırsız sirkesi 14. yüzyılda Marsilya'da başlayan veba salgınında 25 milyon insanın hayatını kaybettiği bazı kaynaklarda bildirilmiştir. Vebanın insandan insana bulaştığı gibi hayvandan, eşyalardan da bulaşabiliyordu. Yalnız vebanın bulaşmadığı dört hırsız vardı. Vebadan ölen insanların evine girip değerli eşyalarını çalıyordu. Lakin vebaya yakalanmıyordu. Bir gün bu dört hırsız yakalanıp hakim karşısına çıkar. Hırsızlığın bedeli idamdır. İdamdan kurtulmanın tek bir yolu olarak vebadan nasıl korunduklarını hakim sorar. Söylerseniz beraat edeceksinizdir. Dört hırsız kendilerine çeşitli bitkilerden bir sirke yaptıklarını, bu sirke ile kendilerini vebadan koruduklarını söyledi. Hakim beraat kararı verir, hasta vebadan kurtulur. İşte biz de o bitkilerden yaptığımız dört hırsız sirkesini sizlere sunarız. Sirkemiz ilaç değildir.